Bir tane. Eve gidiyoruz şimdi. Biz eve gidiyoruz. Sedat bizi aldı. Şimdi markete girdi o. Birkaç eksik var, onları alacak. Biz de onu bekliyoruz. Değil mi kızım? Bu bir şey bekliyoruz. Bu ne böyle burada? Heh. Yeni takımını taktı benim kızım. Eve gidince seni yıkayalım biz anneciğim. Güzelce yıkayalım.
Biz şimdi eve geldik. Asya arabada uyudu. Çok uykusu vardı. Annemler de pek uyumadı. Arabada uyuduğu için onu aşağıda bıraktık kayınvalidem de. O orada uyuyor. Çok acayip derin uyuyor yani montunu falan çıkarırken hiç uyanmadı. O yüzden biz onu almadık. Ben hemen yukarı çıktım. Bir şeyler aldık. Bunları yerleştireceğim. Eşim annemlerde kalmadı. O buradaydı. Evi dağıtmış, belki görüyorsunuzdur. <laughs> Evi falan toplayacağım. Havalandıracağım hemen. Asya gelmeden. Öyle bir ortalığı toparlayayım. Öyle görüşürüz. Ben şimdi evi toparladım. Öyle bir işte üstten toparladım. Burada çantamız. Bunu yerleştireceğim. Şimdi su hazırladım. Yerleri sileceğim. Ben Vileda kullanmıyorum. Zaten görüyorsunuz yani evim küçük. 2 dakikada siliyorum. Yani benim için daha pratik oluyor açıkçası. Mutfağı bir de banyoyu sildiğim zaman işim inşallah bitecek. İnşallah. Şimdi bu üründen bahsedeceğim ben size. Artık bitiyor temizlik. Son aşama toz alacağım. Aynaları falan sildim cam sille. Bu bence sadece mobilyalarda güzel oluyor. Diğer işte metaldir, camdır. Bence onlar için ayrı ürünler kullanın. Bence o kadar da başarılı değil onlar da. Ya ahşapta gerçekten tozlanmayı geciktiriyor kesinlikle. Ve böyle çok parlak bir görüntü veriyor. Kokusu da çok güzel. Ama yerlerde falan gerçekten kullanmayın. Hani belki yani yerleri sildiğiniz suya koymak isteyebilirsiniz. Hani parlak görünsün diye. Ama içinde silikon olduğu için düşüp kayabilirsiniz. Bence ahşaplar da çok başarılı. Benim işim bitti. Şimdi evdeki kimyasal kokusu gitsin diye camı açacağım. Şöyle biraz daha havalansın, kokular gitsin. Şimdi Asya gelecek ya. Yine yoruldum. Bugün de hava çok güzel. Böyle dünkü havayla hiç alakası yok. Bakar mısınız?
Ha, bu arada ben dün vlogu yani ne şeylerle kapattım, ne dileklerle. Daha 24 saat geçmeden şimdi neler konuşuyoruz. Çok üzücü gerçekten. Ben en son baktığımda 39 kişi ölmüştü. O şeyde, saldırıda. Şimdi kaç oldu hiç bakmadım. Oturup haberleri izlemem lazım. Gerçekten çok üzücü. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine, yakınlarına sabır diliyorum. Nereye gidiyoruz böyle bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Asya. Asya. Asya şimdi banyo yapacak. Babası suyunu hazırlıyor. Biz de aşağıdaydık. Ben temizliği yaptım. Sedat çağırdı. Kayınvalidem yemek yapmış. Yemek falan yedik. Çayımızı içtik. Şimdi çıktık yukarı. <laughs> Bu şapşiyi yıkayacağız. Sonra uyutacağız. Değil mi bir tane? Burnunda muz var. Muz yedirdim. Ben yaptıracağım için çok öyle şey yapmadım. Temizlemedim yani. Efendim? Geleyim mi? Ne oldu? Su döktün. Bayağı dökmüşsün yalnız. Yine sakarlık yapmış. Isındı mı? Tamam. O neydi öyle be? Hadi gel gidelim anneciğim banyoya. Banyo diyorum odaya. Oh.
Bakayım. Oh kuzum gel. İyi. Tamam. Hadi banyo zamanı. Benim kızım mis gibi oldu. Krem sürdük şimdi. Sebamed'in şu bebek losyonunu kullanıyoruz biz. Ben memnunum. Az kaldı. Bitince bir tane daha alacağım. Doğduğundan beri kullanıyorum. Daha yeni bitiyor. Değil mi kızım? Biz bunu çok seviyoruz. Değil mi bir tanem? Asya Kuş banyodan sonra uyudu. Ben de çok yoruldum. Canım bir de Türk kahvesi istedi. Dibinde bu kadar kalmış ama bununla yapacağım. Sedat da isteyecek benden görüp ama artık ona Nescafe yaparım artık. Öyle ben şimdi kahvemi yapayım. Haberleri falan izlerim, edit yaparım. Öyle biraz dinleneyim. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.